Sen de buna gel böyle.
Allah, Afrikalılar geliyor.
Parmaklarınızla da yapabilirsiniz. Hadi şimdi yağmur yağsın minik minik. Ama ses duyalım biraz. Hah, evet. Şimdi dolu yağsın. Şimdi rüzgar essin. Bak şöyle olabilir mi rüzgar? Evet. Peki şimdi at koşsun dıgıdık dıgıdık diye. Şimdi yine rüzgar essin. Şimdi çok hafif yağmur yağsın. Şimdi biraz hızlansın yağmur birazcık. Biraz daha hızlansın. Şimdi dolu yağsın. Fırtına. <laughs> Güzel. Hadi tekrar edelim. Ben burada çalayım. Siz orada çalın, tamam mı? Hazır mıyız? Aynısını tekrar ediyorsunuz, tamam mı? Benden sonra ama. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi ben. Şimdi ben. Şimdi ben. Ne yapıyorum? Ne demiştim ben? Yağmur. O neydi? Rüzgar. Evet. Bunun adını bilen var mı?
Ben.
Ne onun adı?
Sandalye.
<laughs> Evet, sandalyeye çok benziyor. Bunun adı kahon. Buraya vurunca ses çıkıyor. Ritim enstrümanı. Hı. Sen de burada.
Araba gibi ama.
Araba gibi mi? Böyle yumuşak vursak da ses çıkıyor.
Ama küçük ses çıkıyor burada.
Orada markası mı yazıyor?
Evet.
Evet.